E, bu vakıf Yeşil Mürekkep Vakfı Edebiye başlığı altında açılan bir vakıf. Şimdi bu vakfın e, birçok amacı var ve en baskın gelen iki amacı, birincisi halka ve ahaliye mukayese kültürünü öğretmek. Bu e, kütüphanemizde mümkün olacak. Kütüphanemizde hiçbir dünya görüşünün baskın gelmemesine dikkat ettik. E, sağ tarih anlayışından sol tarih anlayışına, işte sağ edebiyattan sol edebiyata kadar, dini metinlerin yanında onları nakseden felsefi eserlerin yanında birçok eser barındırmaya çalıştık kütüphanemizde. İkinci amacımız ve en önemli amacımız halkı eşitlemek. Bunu nasıl başaracağız? Burada herhangi bir ücret talep etmiyoruz. Yani halktan e, adisyonla bir ücretimiz e, yok. E, onun yerine maddi durumu el veren arkadaşlar bir kumbaramız var. Kumbaraya dilediklerini atacaklar. Yani burada evet, gönlünden ne koparsa.
Gönlünden ne
Vakfımız kütüphane üzerine bina edilmiş bir vakıf ama şöyle bir lokalimiz de var. E, çay çorba ikramımız da olacak. Şimdi biz burada e, Arnavutköy halkının özellikle âli cenaplığına e, güvendik. İnşallah halkımız yalnız bırakmasa burası devam eder. Gençlere de e, hizmette bulunuruz. Yine e, bu vakfı kullanacak gençlerin ekseriyeti Arnavutköy öğrencileri olacak. Hepimizin az çok bir öğrenci tanıdığı vardır. Kardeşimiz olur, yeğenimiz olur. Herkes gelip burada e, faydalanacak vakfımızdan. Bütün siyasi partilere ve S T K'lara davetiye götürmeye çalıştık. E, bazıları iştirak edemediler, e, bazıları iştirak ettiler. İştirak eden herkese çok teşekkür ediyoruz. En üst seviyede tutmaya çalıştık tedbirlerimizi. Maske mesafeye dikkat ediyoruz. İnşallah bu bela da başımızdan gider. Biz de e, yine e, hayatımıza devam edeceğiz inşallah.
Fikir nereden çıktı?
Şimdi bu fikir nereden çıktı? Ee, Sinop Üniversitesi'nde e, okudum ben. Edebiyat okudum. Türk Dili ve Edebiyatı mezunuyum.
Ee, üniversitede arkadaşlarımızla e, dünya görüşleri hakkında tartışıyorduk. Fikir alışverişinde bulunuyorduk. Biz de e, baskın gelmekten ziyade e, görüşlerden kıssadan hisse alma kültürünü benimsedik üniversitedeki arkadaşlarımızla birlikte. E, Allah nasip etti, Arnavutköy'e geldik. E, böyle bir yer açtık. Yani hayalimiz üniversitede başladı diye.
Hepimizin ortak probleminin eğitim olduğunu, bu eğitim ihtiyacında da e, ücretsiz bir şekilde buraya gelen öğrencilerin hem e, ihtiyaçlarının karşılandığı bir kafe hizmeti de var. Kitapları da e, erişim kolaylığı var. Şu an biliyorsunuz pandemi yüzünden e, kütüphanelerimiz de kapalı. E, buradan o ihtiyaçlarını karşılayacaklar. Çok güzel düşünülmüş. Biz de buradaki kitaplarla ilgili elimizden geldiğince e, kütüphaneyi zenginleştirmek için kitap katkısında bulunacağız. E, ilerleyen zamanda da e, farklı çalışmalarla e, bu eğitimin desteklenmesi, artırılması yönünde de e, katkılarımızı sunacağız. Çok teşekkür ediyorum. Yapanın, gelenin, okuyanın da emeğine sağlık. E, okuma kültürünü de e, yaygınlaştıralım hep birlikte.
Muhammed kardeşimize biz e, gerçekten canlı gönülden teşekkür ederiz. Arnavutköy'ün böyle e, kütüphanelere ihtiyacı var. Kesinlikle gençlerimiz için gelip okuma e, kültürünü geliştirmeleri için artı bir şekilde ödünç alabilir burada. Ödünç de getirebilir. Bir de Arnavutköy, Arnavutköylülerimize burada seslenmek istiyorum. O evlerinde okumadıkları kitapları kesinlikle buraya getirip bırakıp bizim halkımızın burada eğitimle ilgili bizim Arnavutköy'de eğitim eksiğimiz çok. Biz bu konuda otuz dokuz ilçeden en gerideyiz. İnşallah beraber el ele verip biz artık bir siyasi rant değil de artık buradaki toplum Arnavutköy'deki bütün gençlerimize faydalı olabilecek iş adamları olarak, siyasi partiler olarak bizler burada e, elimizin ulaştığı bütün mahallelere ulaşıp bizler gerekirse teşviki yapacağız. Allah bizi e, bu konuda gerçekten burada eğitimle ilgili bizi e, muvaffak etsin.
Buradaki e, zengin fakir şeyini kaldırmak. Anladın mı? Hep eşit bir şekilde. Bütün öğrenciler faydalanabilir. Hiçbir ücret talep etmiyoruz öğrencilerden. Okumaları başka hiçbir şey değil yani, anlatabildim mi? Her kesimden kitap var. Sağı da var, solu da var. Ilımlı İslam'ı da var. Hepsi mevcut yani, anlatabildim mi? Hepsi faydalanabilir. Sadece okumalarını istiyoruz. Başka bir şey değil yani. Akıllarını kimseye kira vermesinler. Oku, okusunlar. Başka bir şey değil yani. Kesinlikle alışkanlık zaten. Bunlar için bir kampanyalar da yapacağız. E, sosyal bir şey de yapacağız. Anlatabildim mi ya? Farkındalık da yaratacağız. Okumalılar, başka hiçbir şey değil yani. Ya okusunlar ya. Başka hiçbir şey değil. Vallahi okusunlar. Başka hiçbir şey yapma. Okusunlar yani, anlatabildim mi? Akıllarını kimseye kiraya vermesinler. Anlatabildim mi? İslam'ın ilk, ilk emri gibi ikra okusunlar yani, anlatabildim mi? Okuyup zaten e, doğruyu yanlışı karar verebilirler. Ama herkesin okusunlar. Sadece sabit fikirli olmasınlar. Hepsinin okumasını isterim. Anlatabildim mi? Zaten e, fikir babası o. E, Ali arkadaşım aynı zamanda öğretmen, kardeşim benim aynı zamanda.
E, deyince abi böyle böyle bir projem var dedim, hayata geçirelim, yapalım. Yani öğrenciler için, başka da hiçbir şey değil yani. Geleceğimiz onlar çünkü. Geleceğimiz onlar yani. Bu kadar. Çok teşekkür ederim.
Öncelikle açılışımızı güzel bir günde yaptık. Hepimizin Berat Kandili de mübarek olsun. Ee, Ali abim güzel düşündü yani bizler için, öğrenciler için. Hepimiz adına tekrardan hayırlı olsun. Yani burada bütün gençlerimizi, yani kardeşlerimizi, abilerimizi hep, hep hepsini bekleriz yani. Kitap okumak güzel bir şey gerçekten. Yani insanın zihnini açıyor sonuçta. Güzel bilgiler kazandırıyor insana. Ee, burada da güzel böyle bir imkanımız var. Yani bütün kardeşlerimizi bekleriz. Yani gelip burada kitap okuyabilirler, derslerine çalışabilirler. Aynı zamanda eee çaylarını da içebilirler, kahvelerini de içebilirler. Yani hepsini bekleriz.